Doğuda bir, batıda bir ve Arap Yarımadası'nda bir yeryüzü batışı olmak üzere üç batış, bunların sonuncusu ise insanları toplanma yerlerine sürecek olan ateşin zuhurudur. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı, kıyametin vukuundan önce çıkarak yeryüzünde bozgunculuk yapacak olan asılları ve soyları belirsiz iki insan topluluğudur. Müminlerin annesi Ümmül Hakem Zeynep binti Cahş radıyallahu anh'ın anlattığına göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem korkudan titreyerek onun yanına girdi ve Allah'tan başka ilah yoktur. Yaklaşan şerden dolayı vay Arap'ın haline! Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şu kadar yer açıldı buyurdu ve baş parmağı ile şehadet parmağını birleştirerek halka yaptı. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, içimizde iyiler de olduğu halde helak olur muyuz dedim. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, kötülük ve günahlar çoğaldığı vakit evet buyurdu. Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam, Mekke'de yaşamış olan eski kavimlerin başından geçen ibretli hadiseleri anlatırken, Yahudiler ve İranlılar geçmiş ümmetlerin hikayelerini kendilerine göre anlatmaya başladılar. Medine'de ahir zaman peygamberinin kendi içlerinden çıkacağına inanan Yahudiler vardı. Bunlar Mekkeli müşriklere, orada bir peygamber çıkmış, eğer o hakiki bir peygamberse kendisine Ashab-ı Kehf, Zülkarneyn ve ruhun mahiyeti hakkında malumat sorun. Şayet Ashab-ı Kehf ile Zülkarneyn için tam, ruhun mahiyeti hakkında da kısmen cevap verirse, hakikaten peygamberdir. Kendisine tabi olun. Fakat o, bu üç şeyden haber vermezse yalancıdır dediler. Mekkeli müşrikler de Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek, Ashab-ı Kehf ve doğu ile batıya sefer yapan Zülkarneyn kimdir, ruhun mahiyeti nedir diye sordular. Bunun üzerine Kehf suresi nazil oldu. Bu surede Zülkarneyn aleyhisselamdan bahisle şöyle buyuruldu. Ey Peygamber! Sana Zülkarneyn hakkında soruyorlar. De ki onlara, size ondan biraz bahsedeyim. Gerçekten biz Zülkarneyn'e yeryüzünde güç ve iktidar verdik. Muhtaç olduğu her şeye ulaşmanın bilgi ve imkanını lütfettik. Zülkarneyn sahip olduğu bilgi ve imkanla bir yola koyuldu. Nihayet güneşin battığı yere ulaştı. Orada gördü ki güneş kara balçıklı bir suya batar haldeydi. Zülkarneyn orada müşrik bir halkla karşılaştı. Bunun üzerine biz şöyle buyurduk. Ey Zülkarneyn! İstersen onları cezalandırırsın, istersen onlara iyi davranırsın.
Zülkarneyn o halka şöyle dedi: Kim şirk inancında direnirse biz onu cezalandıracağız. Vakti gelince o kişi Rabbinin huzuruna çıkarılacak ve Rabbi ona çok daha şiddetli bir şekilde cezalandıracak. İman edip imanlarına yarışır güzellikte işler yapan kimselere gelince, böyleleri ise çok güzel bir mükafata nail olacak. Üstelik biz onlara mükellefiyetler hususunda her türlü kolaylığı göstereceğiz. Zülkarneyn bir süre sonra yine bir yola koyuldu. Nihayet güneşin doğduğu yere ulaştı. Orada gördü ki güneş bir halkın, ki biz o halk için kendilerini güneşten koruyacak hiçbir engel meydana getirmemiştik, üzerine doğuyor haldeydi. Evet, işte Zülkarneyn böyle geniş bir imkan ve iktidar sahibiydi.